Üroloji uzmanı operatör doktor Müslüm Özer, özellikle elli yaşın altındaki erkeklerde görülen iyi huylu prostat büyümesi hakkında önemli uyarılarda bulundu.
Üroloji uzmanı operatör doktor Müslüm Özer prostat hastalığı hakkında bilgi verdi. Üroloji uzmanı operatör doktor Müslüm Özer özellikle elli yaşın üzerindeki erkeklerde görülen iyi huylu prostat büyümesi hakkında önemli uyarılarda bulundu.
Benign prostat hiperplazisi e, halk arasında iyi huylu prostat büyümesi olarak bilinmektedir. E, yaşlanan erkeklerde görülme sıklığı artmaktadır. altmış yaşında ortalama yüzde elli bir görülme ihtimali varken e, seksen yaşına çıktığında görülme oranımız yüzde doksanlara kadar çıkmaktadır. Normalde üreme organı olmasına rağmen içinden idrar kanalı geçtiğinden dolayı en sık işeme problemi yaratan organımızdır. Yaklaşık yirmi gram büyüklüğünde ovoid şekilli e, ve kapsülü olan bir organımızdır. E, bu hastalar bize ne şikayetle başvurur? İdrar yaparken zorlanma, sık sık idrara gitme, idrarını tam boşaltamama, gece idrara kalkma gibi şikayetlerle polikliniğe başvurmaktadır.
Hastalıkta ilk olarak medikal tedaviyi uygun gördüklerini belirten Özer, ilaç tedavisine cevap vermeyen hastaları ameliyat etmek zorunda kaldıklarını ifade etti.
E, tedavisinde öncelikle medikal yani ilaç tedavisiyle başlamaktayız. Bu da seçilmiş hastaya göre tekli ilaç tedavisi, ikili ya da üçlü kombinasyon şeklinde tedavi vermekteyiz. Kimleri ameliyat ediyoruz? E, cerrahi, en sık cerrahi endikasyonumuz genelde ilaç tedavisine cevap vermeyen veya yetersiz yanıt veren hastalarımız oluşturmakla beraber <clears throat> mutlaka ameliyat olması gereken hastalarımız da e, prostata bağlı mesane taşı oluşumu varsa, sık sık idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorsa, sık idrar retansiyonu yani idrarını yapamama ve buna bağlı sonda takım ihtiyacı duyuyorsa, e, mesane divertikülü dediğimiz mesane cepleşmesi yani oluşmuşsa e, ve tedaviye yanıtsız hematüri, idrarda kanama meydana geliyorsa bunlar mutlaka cerrahi olması gerekmektedir. Cerrahi olarak ne yöntemlerimiz var? Şimdi prostatın büyüklüğüne göre cerrahi yöntemlerimizi ayarlıyoruz. otuz ila seksen gram arasındaysa e, endoskopik yöntemler kullanıyoruz. Bunlar işte monopolar turpe, bipolar turpe veya lazerle prostat ameliyatı uyguluyoruz.